Bugün seçimden bahsedelim mi? Nedir bu seçmek? Seçim olur, seçim yaratır, seç olsun diyoruz. Ama siz, ama param yok ki diyorsunuz. Nasıl olacak ki diyorsunuz. Sonuca, karara gitmeye çalışıyorsunuz. Doğru olanı bulmaya çalışıyorsunuz. Ama seçim güçtür. Seçim gerçekten yaratır ve seçerseniz her şeye sahip olabilirsiniz. Seçerseniz paranız olmasına gerek yok ama o para size gelir. Seçim yaratır. Evet, seçim yaratır dediğimizde, seçerseniz yaratırsınız dediğimizde aslında yaratımın kaynağı sizsiniz. Sizin seçiminiz. Siz seçersiniz, Allah yaratır. Sen seçip sihir olmak istiyor musun? Sihirli bir şekilde kolaylık, neşe ve ihtişamla hayatını yaratmak istiyor musun? Buna var mısın? Eğer varım dersen seni 7 ve 8 Eylül akşamlarında online olarak Seçim Sihirdir seminerine davet etmek istiyorum. Saat 21.30'da iki akşam ve gerçekten muhteşem uygun bir fiyata. Çünkü seçim sihir olun ve hayatınızı yaratın diye. Kayıt olmak için 0552 787 77 88 numaralı telefonumdan bana ulaşabilirsiniz ya da DM'den ulaşabilirsiniz. Haydi seçin ve sihir olun.